Bugün her şeyi boş verdiğim noktadayım. Eskisi gibi hissetmiyorum. Güvenim kırıldı. Sevgiye inanmıyorum artık. Aşkta zaten inancım kalmadı. Nefret desen kimseden nefret bile edemiyorum. Hislerim köreldi ama kalanlar var. Acı. Yani acı kaldı içimde. Bana kalan canımın acısı oldu. Öyle kırgınım ki bu aşkı başlatan kalbime kırgınım. Sözleriyle üzen yâre kırgınım. Olsun, boş ver geçen diyenlere, anlamayanlara kırgınım. Vefasızlara, nankörlere, hak etmediğim şeyleri yaşatanlara kırgınım. Ağlatan hayata bile kırgınım. Geldim yarım, kaldım yarım. Ertelendim hayattan, sevdim yarım. Bazı şeyler hiç geçmiyor. Nereye gidersen git, hep seninle ve canını yakıyor. Hayatımdan çekip gidenlere üzülmüyorum artık. Aşk da bitiyor, sevgi de, dostluk da. Demem o ki kimseyi kayıptan saymıyorum. Yalnızlığı iliklerime kadar hissettim. Artık değil yalnız kalmak, yalnız ölmek bile acıtmaz. Herkesi anlamaya niyetlendim, niyetlendim de alttan kalkamadım. Bazen yaparsan yap, ne yaparsan yap yaranamıyorsun. Ve yaranamadıkça yaralanıyorsun. Sevgi bittiğinde öfken de geçiyor, nefretin de ama kırgınlık geçmiyor. Ne zaman adını duysam batıyor. Kime iyi ki varsın dediysek, ne iyiliği kaldı, ne varlığı. Her şeyin bir bedeli vardı bu hayatta. Ama keşke birine güvenmiş olmanın bedeli bir daha hiç kimseye güvenmemek olmasaydı.
Say.